Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz tekrardan bir yıl sonra, tam on bir ay sonra kanalıma hoş geldiniz. E, kamera nasıl koyulurdu, nasıl konuşulurdu? Yani benim çenem hala aynı ama Mora büyüdü. Bunların hepsini unuttum. Ama e, ani bir kararla öyle bir anda tekrar geri dönmeye karar verdik. Yeni yeni huylar edindik. <laughs> Ee, öyle bir merhaba diyelim dedik. Bakalım günler artık bize neler gösterecek. Her şeyi konuşacağız. İşte bu yok olduğum sürede neler yaptım, nasıldım, iyi miydim, neler yaşadım pandemi sürecinde ee, anlatacağım. Hepsinden bahsedeceğim zamanla. Öyle. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Ee, birazdan birkaç iş halletmem lazım evde. Onları sizinle birlikte yapalım istiyorum. Ee, çektiğim videonun, yani ilk başta size çektiğim videonun üzerinden iki gün geçti. O zaman annemlerdeydik. Şimdi artık evimize geldik dün. Ee, mevsim geçişi olduğu için alerjik ve astımım da bayağı had safhada. Yani çok konuşamıyorum. Böyle farkındaysınız zaten nefes alamıyorum. İlaç içiyorum. Bayağı kötüydüm günlerdir. Ama ufak ufak kış temizliği falan filan başlamamız lazım. Ee, ben birazdan saçlarımı falan toplayacağım. Sabah şu an saat kaç? Neden göremiyorum? Aa, göstersene. Neyse, şu an göremiyorum. Ee, sabah böyle saat on buçuk gibi falan kahvaltımızı yaptık. Murat işe gitti. Ee, kahvaltı bulaşıkları var şu tarafta. Ondan sonra yatakları falan topladım. Ee, bir makine çamaşır katladım. Bir makinede astım. Nevresimleri yıkamıştım. Daha yıkanacak çok çamaşır var. Renklerle beyazlar var. Ee, atölyeme götüreceğim sizi. Atölyen neresi diyebilirsiniz. Şimdi işler çok değişti arkadaşlar. Ben e, farklı bir mesleğe başladım, işe. Aslında hobi olarak başlamıştım ama e, bu hobiden, yani pandemi sürecinde YouTube'da işte ara verdiğim o dönemde çok sıkıldığım, böyle hem maddi hem manevi aşırı bunaldığım bir dönemde işte küçücük bir meblağ ile böyle bir işe başladım. İş de değil, hobi dediğim gibi. Bana işte değişiklik olsun diye başladım. Ama sonrasında işte insanlara hediye ediyordum. İşte parasıyla almak istediler. Çok uygun fiyata verdim. Sonra sonra tabii ki biraz geliştirdim kendimi. Ortalamada işte bir on ay falan olmuştur başlayalı. Hatta size şurada hemen yaptığım şeyin ne olduğunu da anlamanız için, eminim aranızda vardır yapan. Şöyle.
Bu saksıları ben yapıyorum arkadaşlar. Ee, özel bir malzemesi var. Kendiniz karışım hazırlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ay. Taş düştü altından. Şimdi burada farklı görünüyor da bayağı da büyük görünüyor. İşte e, malzemesini kendiniz hazırlıyorsunuz. Döküm yapıyorsunuz. Bunların silikon kalıpları var. Hazır da böyle dökülmüş şekilde satın alabiliyorsunuz. Sonra onları kendiniz kurutup boyuyorsunuz. Boyayıp içine çiçek ekebilirsiniz. İşte ne olarak kullanmak isterseniz. Şimdi e, benim orada bir gardıroplu odam vardı. Hatırlarsanız ütü yaptığım oda. E, o odayı ben bildiğiniz atölye yaptım. Şu an o oda uçuyor. Bayağı bir dağınık. Orayı toparlamamız lazım. E, biraz orayı toparlayalım sizinle bugün. Hem aynı zamanda dolapların içinde nevresimler falan filan, yatak yorganlar da var. Kış içinde böyle artık hemen alması kolay olsun diye her şeyin yerini şöyle bir dolapların içini silip temizlemek istiyorum. Bunu da kaldırayım geri. Başlayalım arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir anda yarım bırakıp mutfağa geçtim. Çünkü oğlumun yemek saati gelmişti. Buranın da yerlerini süpürdük sizinle birlikte. Siz görmediniz, ben süpürdüm. E, camlarını sildim. Şurayı biraz toparladım ama bakın buralar yine de düzeltilmesi gerekiyor. Özellikle şu yan taraf. Bakın yine düzeltilmesi gereken kısımlardan. Burada malzemelerim var. Şu şeyin ne işi var bilmiyorum. Sonra şurada yine zaten burada yapılmış olan malzemelerim var. O gördüğünüz bal kabağının mesela silikon kalıbı bu. Sonra ee, burası yine malzemelerimle dolu. Buranın toparlanması gerekiyor en azından. İşte atılacaklar, satılacaklar falan ve filan diye. Böyle de taşlar var. Şurada deniz kabukları var. Bazen sürge, süngerle boyama yapabiliyorum. Şöyle. İşte bunlar var ya. Bir de korkmayın. Şurası aldı başını gitti. Ben bu şekilde burası çok zor oluyor alması. Şimdi buranın üstünü göstereceğim size. Yani nispeten daha derli toplu. Çünkü şey var. E, hurçları ne çirkin koymuşum ya. Raflar olduğu için diyorum ki ben bu hurçları buraya alayım aşağıya. Bunları yukarı çıkartayım. İşte en az kullandıklarımı en üste koyarım. Öyle alması daha kolay olur diye düşünüyorum. Bir burası düzenlenecek bir de. Sonra Burası. Nevresimler hepsi karıştı. Ve şurası. Yani aslında alanım oldukça fazla ama bir şekilde dağılıyor. Şurada ne var? Şu üst dolapta. Burası daha derli toplu gibi görünen bir yer. Ama sizi kandırmasın. Hiç de derli toplu değil. Buraya da galiba minik battaniyelerim, T V battaniyelerimi koymuşum. Orası da düzenlenecek. Camını sildim. Ay çok rahatladım ya. Çok çok inanılmaz. Şöyle evimin manzarasını göstereyim size. Ha, şurayı açık bırakmışız. Ee, şu dolapta da burası komple dağılmış ya. Burada da yastıklar var. Aslında yer çok ya. Şöyle kamerada görünce daha da çok dikkatimi çekti. Yerim çok fazla. Şey yapılabilir yani. Düzenlense güzel olur. Şimdi burası biraz karışık. Burada da kışlık montlarımız vesaire var. Hepsinin düzeltilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama e, erteledim çünkü teyzem aradı. Uzun zamandır görüşemiyorduk. E, çocukları okula bırakınca, servise bindirince bize uğrayacağını söyledi. Bakın bir adet Çağan Bora Seyhan eseri. Ee, burada da iki tane halım var. Bir tane daha salondaki halım var. O üçünü yıkamaya göndermem lazım. Geri kalanları zaten şunlar falan yıkanıyor makinede. Makinede çamaşır var yine. Böyle. Şu kir değil arkadaşlar. Duvarın kendi şeyi, köşesi. Salon bu şekilde biraz toparlanması gerekiyor. Aa, çiçeklerimi göstereyim size. Dün akşam bütün çiçeklerimi, bu arada ben çiçeklerimi kendim üretip satıyorum. Mesela şöyle bu saksıyı ben yapmıştım. Yapraktan, şu kurumuş olan yaprağını görüyorsunuz değil mi? Şuradaki. Bu da bebiş. Bu da aynı şekilde. Bakın bunlar da. Bu bebek bir kaktüs. Burada kaktüslerim var yine. Bunu daha yanlış boyamıştım. Daha doğrusu boyam kötü çıkmıştı. O yüzden şöyle ben de kaktüs ektim. Şurada yine kendi yaptığım saksılar. Bunların hepsini ben yapmıştım. Ben çok beğenmedim, saksıları ektim. Burada da e, burada bebekler var. Şunlar olmuşlar. Bu da olmuş. Bunlar da, şurada da kaktüsler var. Bunlar sukulentler. Şurada da sukulentler var. Burada da bebek olarak yetiştirdiklerim var. Burada yetiştirip buradan alıyorum. Şu küçük saksılarıma koyuyorum.
Ee, aslında bunlar burada olmayacak normalde. Şimdilik gözümün önünde olsunlar diye buraya koydum. Çünkü e, burada hem Çağan Bora elleyebilir hem de kışın benim burası çok gölge oluyor. Hiç güneş olmuyor. Ee, en güzel de o atölyenin olduğu oda güneş oluyor. Çok işime yarıyor. Yani çiçeklerim maşallah değil mi? Orada çok güzel şey yapıyorlar. Bakın bebek kaktüsler. Bu da oyun hamuru kutusu. Konserve kutusu. Ya her şeyi de çoğaltabilirsiniz. Bakın bebek kaktüsler yine. Bakın. Mesela şunlar. Bir dakika. Bu mesela büyümüş. Satılabilir durumda artık. Bu da öyle. Aloe vera var şurada. Şurada bu para çiçeği mi bilmiyorum ne çiçeği. Buna hep bir şey diyorlar da. Yani herkes farklı bir şey söylüyor. Mesela şunlar olmuş, satılabilir artık. Buradan da birkaç tanesi alınabilir buralara. Böyle arkadaşlar, bu arada çiçeklerimi de göstermiş oldum size. Ee, ben artık günün başka bir zamanında yine görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Evet, az önce e, acele acele yaptığım için yarım kalan şu ilk şu saksıyla başlamıştım sanırım. Siparişimi göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle üçlü set olarak istediler. Şunları da ben yapıyorum. Çiçeklerin de bir kısmını kendim yetiştiriyorum. Bir kısmını da hazır alıyorum. Çoğaltıyorum. Böyle son halini de size göstermek istedim. Ee, ben onları iki kat boyadıktan sonra şöyle şeritler attım. Ardından vernik attım tabii ki. Sonra çiçek ekiyorsunuz. İşte süslemelerini yapıyorsunuz. Böyle minnoş şeyler oluyor. Öyle yarın siparişimi teslim edeceğim. O yüzden acele acele yaptım hemen. Tekrar selam arkadaşlar. Çağmur uyuduğu için şöyle sessiz sessiz size bu odanın yapabildiğim kadar son halini göstereceğim. Yastıklarımın bir kısmı yıkamada. Yıkayacağım. Tekrar buraya yerleştireceğim. Burası çok güzel toparlandı. Şöyle üst katta daha önceden yapmış olduğum böyle ürünler var. Alt katta dökümünü yapmış olduğum ürünler. Burada bana gerekli olan malzemeler. Şöyle. Kusura bakmayın, sessiz konuşuyorum. Buraya yorganlarımı koydum. Ee, daha farklı bir katlama stili henüz geliştiremedim ama düzeltebilirim. Diğer yorganlar da yıkanıyor.
Nevresim dolabımı da şöyle katladım. Burası da tek kişilik olan çarşaf veya yorgan yüzleri. Şurada çift kişilik olan yastık yüzleri, namaz örtüleri, tesbihimiz. Bu çekmece. Şöyle, bu benim boya yaptığım örtü. O yüzden böyle. Altında şöyle Çağan'ın eski bir nevresim takımı var. Burada yine boya yaptığım örtüler var. Bebek arabamızı böyle koydum. Ütü masasını biraz şöyle aldım. Burada Çağan'ın her zamanki gibi motorları. Şöyle hemen üst katı size göstereyim. En üst kata battaniyelerim, e, boyum tam yetişmediği için onu Murat'a düzelttireceğim. En düzgün böyle oldu. Üstte çift kişilikler var. Altta tek kişilik ve T V battaniyeleri. Bu diğer dolaplar zaten dolu ve temiz. O yüzden onları göstermiyorum. Şu tarafı göstereyim. Şuraya kalıplarımı koydum. Silikon kalıplarımı. Burada e, fazla eşyalar var. E, bir tanıdıklarımıza gidecek. Burada e, şu şey saman ipi. Burada bana gerekli olan malzemeler. İşte şeyler. E, pıt pıt var ya şu. Sarmak için yaptığım malzemeleri. Sonra burası kasaları böyle iç içe koydum. En düzenli böyle oldu. Üst katı şöyle, bu benim çiçek standım. E, o benim işime yarıyor. Şu kutularda bazen kargo gönderiyorum. Şurada çiçeklerimin bir kısmı. Burada yine yaptığım ürünlerin bir kısmı var. Sonra burası yine dağıldı bile. Burada boyalı olan büyük heykeller. Şu çantanın içerisinde boyalar var. Bunlar aşağı gidecek tekrar. Burada burada şöyle birkaç bir şey var. Burası boş olacak normalde. Şu alt katta burada teyzemin yapmış olduğu deniz kabuğundan e, duvar süsleri var. Şurası komple benim boyalarım dolu. Bu şekilde arkadaşlar. E, benim videom böyleydi. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben uyumaya gideceğim. Hoşça kalın.